Düşünün, her yıl dünyanın dört bir yanından milyonlarca insan aralarındaki bütün farkları unutup tek bir çağrıyla tek bir yerde toplanıyor. Bu bildiğimiz anlamda bir seyahat değil, adeta bir ömrün manevi zirvesi. Hac yolculuğu. Hadi gelin bu kutsal çağrının ardında yatan o derin anlama birlikte bakalım. Rakam gerçekten inanılmaz, yaklaşık iki buçuk milyon insan. Pandemiden önce her yıl hac için toplanan insan sayısı buydu. Yani şöyle bir gözünüzde canlandırın, dünyanın en büyük stadyumlarını onlarca kez doldurabilecek devasa bir insan selinden bahsediyoruz. Peki ama farklı ülkelerden, farklı dillerden, bambaşka kültürlerden gelen bu milyonlarca insanı aynı yerde, aynı anda buluşturan bu çağrının sırrı ne? İşte bu sorunun cevabını arayacağız. Şimdi olayın en temeline inelim. Hac öyle sıradan bir yolculuk değil. İslam inancına ayakta tutan o beş temel direk var ya, işte onlardan biri. Beşinci şart. Bu yüzden de her Müslüman için anlamı gerçekten çok büyük. Tanımına bakınca aslında her şey çok net. Hac, böyle aniden karar verip yapılan bir ziyaret değil. Her adımı tek tek özenle belirlenmiş bir ibadet. Zamanı belli, Kurban Bayramı dönemi. Mekanları belli, Kabe, Arafat gibi o kutsal topraklar. Ve en önemlisi bu yolculuğun kendine has çok derin anlamlar taşıyan kuralları var. Haccı diğer ibadetlerden ayıran çok ilginç bir yönü var. O da ikili doğası. Yani hac hem fiziksel bir efor gerektiriyor, yani bedenle yapılıyor, hem de bu yolculuğun masraflarını karşılayacak bir maddi imkan istiyor, yani mal ile yapılan bir ibadet. Bu ikisinin birleşimi onu gerçekten özel kılıyor. Peki bu manevi yolculuğa davet kimlere gidiyor? Yani kimler bu çağrıya cevap vermek zorunda? Gelin şimdi bu konuya bir bakalım. Evet, o büyük soru. Bu çağrı tam olarak kime yapılıyor? Hac ibadeti kimler için olmazsa olmaz bir görev? Cevap bir dizi şartta saklı. İşte önümüzdeki liste bir nevi kontrol listesi gibi. Birine haccın farz yani zorunlu olması için bu listedeki her maddenin tam olması lazım. Nedir bunlar? Birincisi Müslüman olmak, akıl sağlığı yerinde ve ergenliğe ulaşmış olmak. Sonra bu yolculuğu finanse edebilecek maddi güce ve o yorucu yolculuğa dayanacak sağlığa sahip olmak gerekiyor. Ve tabii ki hür olmak ve en önemlilerinden biri yolun güvenli olması da şart. Ve şimdi yolculuğun hem bedenen hem de ruhen başladığı o ana geliyoruz. Her şeyin start aldığı o an. İhram. Mikatı şöyle düşünün. Hac ritüellerinin başladığı görünmez bir başlangıç çizgisi. Bu çizgiyi geçmeden önce artık normal hayatı bir kenara bırakıp tamamen ibadete odaklandığınız o özel hale, yani ihrama girmeniz gerekiyor.
İhrama girmek aslında iki basit ama bir o kadar da anlamlı adımla oluyor. İlk olarak hem kalbinizle hem de dilinizle niyet ediyorsunuz. İkincisi, özellikle erkekler için üzerinizdeki dünya malını, statüyü simgeleyen ne varsa çıkarıp dikişsiz, bembeyaz iki parça kumaşa bürünüyorsunuz. İşte o basit beyaz kıyafetin anlamı o kadar derin ki, o an o kıyafet giyildiği anda kral da bir, hizmetkar da bir. Zenginle fakir arasında hiçbir fark kalmıyor. Herkes ama herkes Allah'ın huzurunda eşitleniyor. Hatta bu an mahşer gününün, yani o büyük hesap gününün adeta bir provası gibi görülüyor. Tamam, ihrama girdik, yola çıktık. Şimdi Mekke'ye vardık. Artık haccın tam kalbine, yani o temel ritüellere dalma zamanı. Mekke'ye varır varmaz yapılan ilk ve en önemli şeylerden biri tavaf. Yani Müslümanların kıblesi olan Kabe'nin etrafında tam yedi kez dönmek. Her bir dönüşe şavt deniyor ve bu yedi şavt tamamlandığında bir tavaf yapmış oluyorsunuz. Sıradaki ritüelimiz say. Bunun arkasında çok dokunaklı bir hikaye var. Hazreti İbrahim'in eşi Hazreti Hacer, oğlu İsmail için o çölde umutsuzca su ararken Safa ve Merve tepeleri arasında koşturup durur. İşte hacılar da bu iki tepe arasında yedi kez gidip gelerek o anı, o umut ve teslimiyet dolu arayışı yeniden yaşıyorlar. Ve şimdi geldik haccın olmazsa olmazına. Ekranda gördüğünüz bu söz, vakfesiz hac olmaz, her şeyi özetliyor aslında. Bir sonraki ritüelin ne kadar kritik, ne kadar vazgeçilmez olduğunu anlatan daha iyi bir cümle olamazdı herhalde. Evet, işin en kritik noktası bu. Vakfe yoksa hacda yok. Bu kadar net. Peki nedir bu vakfe? Arefe günü milyonlarca insan Arafat denilen o devasa ovada bir araya geliyor. Öğleden gün batana kadar orada durup dua ediyorlar, af diliyorlar, kendileriyle baş başa kalıyorlar. İşte bu an haccın zirve noktasıdır. En tepe anıdır.
Arafat'taki o inanılmaz manevi yoğunluktan sonra artık haccı tamamlamaya yönelik son ritüeller başlıyor.
Hadi gelin bu son adımları bir sıraya koyalım. Arafat'tan sonraki durak Müzdelife. Burada hem dua ediliyor hem de şeytan taşlamak için küçük çakıllar toplanıyor. Bayram sabahı ise adres Mina. Burada sembolik olarak şeytan taşlanıyor, kurbanlar kesiliyor ve saçlar kesilerek veya kısaltılarak ihramdan çıkılıyor. Bitti mi? Hayır. Son olarak Mekke'ye dönülüyor ve farz olan son tavaf, yani ziyaret tavafı yapılıyor ve görev tamamlanıyor. Hac ile sık sık karıştırılan bir de umre var, değil mi? İşte bu tablo aradaki farkları çok net ortaya koyuyor. Bakın, hac farz, yani zorunlu bir ibadet ve sadece Kurban Bayramı döneminde yapılıyor. Umre ise sünnet, yani tavsiye edilen bir ibadet ve yılın herhangi bir zamanı yapılabilir. Ama en temel farklar ne? Arafat'taki vakfe, şeytan taşlama ve kurban. Bunların hiçbiri umrede yok, sadece hacca özel ritüeller.
Peki bütün bu yoğun, yorucu ama bir o kadar da manevi ritüeller bittiğinde geriye ne kalıyor? Yani hac bir insanın hayatında nasıl bir iz bırakıyor? İşte haccın o müthiş dönüştürücü gücü burada yatıyor. Bir kere dünyanın her yerinden gelen insanlarla devasa bir kardeşlik halkası kuruyorsunuz. O beyaz ihramlarla gelen eşitlik duygusunu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Yolculuktaki zorluklar size sabrı öğretiyor ve tabii Arafat'taki o mahşeri kalabalık size sürekli o büyük günü hatırlatıyor ve manevi bir temizlenmeye, yenilenmeye itiyor. Ve her şeyin sonunda aklımızda bu soru kalıyor. Kutsal topraklarda yapılan birkaç haftalık bu yolculuk, bir insanın bütün bir ömre yayılan hayat yolculuğunu nasıl yeniden şekillendirir? İşte bu, üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru değil mi?